Başlattım abi.
Şimdi herhangi bir zaman diliminde e, yeni partlar eklenince pivot çekmek de biraz zorlaşıyor. E, pivotu şöyle çekiyoruz. Bir kere sayfayı değil, yani şurayı değil, nereden filtre yapılmışsa şunlar filtreler biliyorsunuz. Filtrenin olduğu yerden şurayı seçip en sona kadar seçiyoruz. Şöyle şu şekilde. Fazlasını seçebilirsiniz, yani yok. Şöyle seçtik. Sonra ekle pivot table komutundan zaten aralığı seçeceğim aralığı gördüğünüz gibi böyle kesikli çizgilerle belirlemiş oluyor. Tamam diyoruz. Şimdi artık hazır. Ne yapacağız? Part'ı seçeceğiz. Burada sağ köşede. E, description'ı seçeceğiz. L totali ve total pieces'ı. Bu dört tanesini seçiyoruz. Ondan sonra şurada artı eksi düğmeleri gösterdi. Şu eksiler gitsin diye burayı kapatıyorum. Pivot şey, tasarım kısmı var yukarıda. Bakın buraya geldim. Alt toplamları gösterme, sekmeler halinde göster ve tüm öğe etiketlerini yenile. Bunları seçtikten sonra bize hangi lokal, hangi partilerin malzemeleri lazımsa onları sadece belirliyoruz. Ve bu örnekte L bir P üç, L iki P üç neydi Akif, hatırlıyor musun bilmiyorum.
Şey, e, total pieces.
Ee, yok yok şey e, hangi lokasyonlar dahildi?
L
Mesela L üç P iki ve L dört P iki miydi?
L üç P iki.
Bu dördü galiba. Bir, de, bir tane daha mı vardı?
Evet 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 P, doğru, L dört P iki.
L üç P üç de var.
L üç P üç de mi vardı?
Var.
L dört P iki bunlar vardı. Bunları seçtim. Seçtikten sonra en alta inip şuradan, bak şu çok önemli. Tam şu köşeden, yani bu toplamın üzerindeki hücreden itibaren soldan ve aşağıya, aşağıdan yukarıya doğru, soldan sağa, sağdan sola ve aşağıdan yukarıya doğru tamamını seçiyorum. Şöyle kontrol C diyorum. Hemen aşağıya inip kontrol V diyerekten bunları burada pivottan kopartmış oluyorum. Ondan sonra e, bu sefer e, bunu, bunu seçiyorum. Çünkü burada malzemeler var ama mükerrer. Yani mesela yüzlük köşebent hem L üç P ikide var görüyorsunuz, hem de L üç P ikide var. E, veya birkaç tane mesela e, L iki P üçte de var. Onun, o yüzden bundan kurtulmak için bunu yeniden seçiyorum şöyle. Şu kısmı. Yani pivotun pivotunu çekeceğiz aslında. Seçtikten sonra ekleden bir pivot daha çekiyorum. Tamam diyorum. Yeni bir sayfa açılıyor. Burada bu sefer part olmayacak. Sadece description, lokal e, ve bu olacak. Aynı işlemleri yapıyorum. Şöyle şu şekilde.
Yaptıktan sonra yeniden e, bunu alıyorum. Kontrol C diyorum. Aşağı indiriyorum. Ve şimdi bunu gereksizleri silebilmek için filtreliyorum. Yani yine hepsini seçiyorum. Kontrol burada. Veriden filtre getiriyorum. Artık burada filtre var. Burada mesela light e, bunlar olmayacak ya. Bunları siliyorum. Ondan sonra bend diyorum. Bend yazanları siliyorum. Çünkü onlar da malzeme değil. Epey sadeleşti ama hala var. Ne var mesela? Hızlıca geçiyorum üzerinden. yirmi beşe sekiz, yirmi sekize altı gibi malzemeleri biz saçtan kestiğimiz için siliyorum. doksan on, iki yüz on bunları da saçtan kesiyoruz. Bunları da siliyorum. Şu e, poz numaralı saçtan kesilecek parçalar, bunları da siliyorum. Artık ha bir de damla desenli saç var. Bunu da siliyorum. Artık şu anda sadece şey kaldı. E, malzemeler kaldı. Bir ufak işlem daha yapacağız burada şimdi. E, bunu alıyorum. Daha doğrusu şöyle yapacağım. Yukarıdaki kısmı siliyorum şimdi. Fazladan sayfa açmamak için. Sayfada sadece bu kaldı. Şimdi burada bir tane daha ekliyorum. Çünkü malzemelerin fazlalıklarını vereceğimiz için fazlalık verme işlemini buradan yapacağız. Burada mesela bunu dört buçuk metre dedim. Bunu yirmi iki metre dedim. Bunu, bu arada bunu metre yapıyorum şöyle. Bunu yirmi bir metre dedim. Bunu otuz altı metre dedim. Bunu bir virgül sekiz, işte on iki, dört buçuk, yirmi dört, dört, bir virgül iki, iki virgül bir, iki virgül iki, sıfır virgül beş, bir virgül üç, bir virgül sekiz gibi yazdım. Artık bu şuna ihtiyacım kalmadı. Bunu uçuruyorum. Sil. Bunda da fazla bir tane toplam var. Bunu da siliyorum. Şu anda bir de en son güzel gözüksün diye bunların hepsini seçip burada hücreleri biçimlendirden şöyle bir şey yapabilirim. Ee, kenarlık koyabilirim buralara. Rengini de siyah yaparım şöyle. Yani mailde daha iyi olsun diye. Bitti. Şu anda bunu, e, bunu yeniden adlandır deyip adını koyup, şimdi burada daha önce yapılmış olduğu için yapmayacağım bunu. E, sayfanın sonuna taşırsam işlem bitiyor. Bu kadar.